Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim döneminin ilk videosuyla karşınızdayım. Öncelikle bu eğitim öğretim dönemi hepimiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepimize şöyle kocaman bir alkış gelsin bakalım. Evet, biliyorsunuz ki geçen sene müfredatımız sizlerle beraber değişti. Yeni maarif modelimiz geçen yıl sizlerle beraber uygulanmaya başlandı ve sizler bu müfredatın ilk bayrak taşıyıcıları olarak altıncı sınıfla beraber devam ediyorsunuz. Bir de tabii bu süreçte proje sınıflarımız, dil sınıflarımız da var. Bazılarınız belki de orada eğitim öğretimine devam ediyorlar. Evet, bu videoda ne bulacaksınız? Ne ile karşılaşacaksınız? Hemen ondan bir kısaca bahsedeyim. Bu videoda geçen yıl yeni müfredatla beraber öğrendiğimiz, yeni müfredatın bizden beklemiş olduğu kazanımları, öğrenme çıktılarını sizlere acaba ne kadarını hatırlayabiliyorsunuz? Ne kadarı sizin hafızanızda duruyor? Bunu bir yoklamak istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki matematik sarmal bir şekilde, üstüne yığılmalı bir şekilde ilerleyen ders. Önceki yıllardaki bilgilerimiz bu yılda muhakkak gerekiyor. Ve bu yıl öğreneceğimiz bazı bilgilerde önceki öğrenmelerimizden yola çıkarak ilerliyoruz. O yüzden bir hatırlamakta her zaman fayda var. Eğer ki bu denemede anlayamadığımız, yanlış yaptığımız, unuttuğumuz yerler varsa hazır daha okulun başındayken hemen oralara gidip bir tekrar etmekte fayda var. Bunu tespit etmek için böyle bir video, böyle bir denemeyle karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz çarpımı otuz altı olan iki sayıdan biri dokuzdur diyerek başlıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi diğer çarpanın bir katı değildir diyor. Çarpımı otuz altı olan iki sayıdan biri dokuz. dokuz çarpı bir şey var ve bu otuz altıymış. Acaba ne olabilir? dokuzla neyi çarparsak otuz altı yapar? dördü. Yani bizim o diğer çarpanımız dört. Hangisi diyor? Bu diğer çarpanın bir katı değildir. on iki dördün bir katı mı? Evet, üç katı. on altı dördün bir katı mı? Evet, dört katı. yirmi dört dördün bir katı mı? Evet, altı katı. Ama C seçeneğindeki on sekiz dördün bir katı değil. İkinci sorumuza geldik. sekizin katları şeklinde devam eden sayı örüntüsü verilmiş. Bak kuralını da söylüyor bize. sekizin katları şeklinde devam eden. O zaman örüntü nasıl ilerleyecektir? sekiz, on altı, bir sekiz daha ekledik yirmi dört, sekiz daha ekledik otuz iki, sekiz daha ekledik kırk, sekiz daha ekledik kırk sekiz, böyle ilerleyecek. Buna göre noktalı yerlere gelmesi gereken sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Biz noktalı yerlere yirmi dört ve kırk yazdık. Bu ikisinin toplamı da altmış dört yapıyor. Üçüncü soruyla devam.
Kırtasiyedeki tüm hikaye ve şiir kitaplarında yüzde yirmi beş indirim varmış, duydunuz mu diyor bir arkadaşımız bize. Burada koyu renkle yazılı yerin matematiksel ifadelerinden birisi değildir diye soruyor bize soru. yüzde yirmi beş. Biz bu yüzde yirmi beşi nasıl ifade edebiliriz? Bir kesir olarak ifade edebiliriz. yirmi beş bölü yüz ya da yüzde yirmi beş. Biz bunu yüzde sembolüyle ifade edebiliriz. yüzde yirmi beş. Veya biz bunu virgül kullanarak yani ondalık olarak ifade edebiliriz. O da sıfır tam yüzde yirmi beş. A seçeneği olur, B seçeneği olur, D seçeneği olur ama C seçeneği bu koyu yazılı yerin matematiksel gösterimi değil arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Çok hızlı başladık. Bu şekilde videonun sonuna kadar gideriz inşallah. Evet, bir tablo verilmiş bize. Bu tabloda iki bin yirmi dört yılındaki verilere göre Bilecik ilindeki bazı yerleşim yerlerinin nüfusları verilmiş. Mesela Osmaneli yirmi bir bin sekiz yüz yetmiş beşmiş. Gölpazarı dokuz bin dokuz yüz elli ikiymiş. Neyse. Sorumuza bakalım. Tablodaki verilere göre <clears throat> yerleşim yerlerini nüfusu en fazla olandan en az olana doğru sıraladığımızda üçüncü sırada olan yerin nüfusu kendinden sonraki yerleşim yerinden kaç fazladır? Üçüncü sırada olan yerleşim yerini bulacağız. O zaman bir sıralama yapacağız bu doğal sayılar arasında. Bakıyoruz yirmi bir bin var, dokuz bin var, yetmiş dokuz bin var, dokuz bin var, seksen iki bin var, on sekiz bin var. Sizce hangisi en büyüktür? Değil mi? seksen iki bin. Evet. O zaman birinci sıraya merkez dedik. Peki merkezden sonra hangisi gelir? Evet, Bozüyük yetmiş dokuz bin. Hemen Bozüyük'ü de ekledik. Peki Bozüyük'ten sonra nüfusu en fazla olan yer Osmaneli yirmi bir bin, Söğüt on sekiz bin yakın ama Osmaneli sıralamayı Söğüt'e kaptırmıyor. Aslında üçüncü sırayı bulduk. Devam ettirmeye gerek yok ama bir sonraki yerleşim yeri de önemli benim için. Pazar yeriyle Gölpazarı dokuz bin, Söğüt on sekiz bin. Demek ki dördüncü sırada Söğüt var. Demek ki biz ne yapacağız? Osmaneli ile Söğüt'ün arasındaki nüfus farkına bakacağız. Osmaneli'nin nüfusu yirmi bir bin sekiz yüz yetmiş beş, Söğüt'ün nüfusu on sekiz bin sekiz yüz kırk dört. Çıkartıyorum. beşten dört çıktı bir, yediden dört çıktı üç, sekizden sekiz çıktı sıfır, birden sekiz çıkmaz. Komşuya gittim. Komşudan onluk aldım. on bir oldu. on birden sekiz çıktı üç. Burada bir kalmıştı. birden bir çıktı sıfır. Cevabımız üç bin otuz bir olmuş oldu. Cevabımız B seçeneği. Beşinci sorumuz. Bir kırtasiyedeki ürünlerden bazılarının fiyatları gösterilmiş. Cebinde yüz T L parası olan Nurşah kırtasiyeden bir defter, bir silgi ve iki tane de farklı markalardan birer kalem alıyor. Nurşah'ın yapacağı bu alışverişte alacağı para üstü en az kaç lira olur? Bakın alışveriş en fazla en az ne kadar tutar demiyor. Alacağı para üstü. Peki biz para üstümüzün en az olmasını istiyorsak ne yapacağız? Olabildiğince yüz liraya yakın bir harcama gerçekleştireceğiz.
Peki biz bir tane defter, bir tane silgi alacağız. Defter hangisini alalım? Pahalı olan alalım değil mi? Yani o zaman biz burada B markayı seçelim. Peki silgi hangisini alalım? Onda da pahalıyı alalım değil mi? Bir tane silgi alacağız zaten. Onda da G markayı alalım. İki farklı markadan kalem alacağız. Aynı markadan alamıyoruz. Şimdi burada da pahalıları tercih edelim diyeceğiz ama otuz sekiz T L'lik bir kalem var. Yani otuz sekiz T L ile yirmi iki T L'yi toplarsak altmış T L yapıyor. altmış ile altmış iki T L yani paramız yetmiyor. Onu alamıyoruz. O zaman geriye bu şekilde bir seçim yaptığımızda C ile D marka kalıyor. Yani C ile D markayı seçtiğimizde acaba toplam harcamamız ne kadar oluyor? yirmi iki, kırk iki, elli iki. O yine fazla oldu bakın. elli iki artı altmış iki yine fazla oldu. Demek ki biz bu şekilde yapamıyoruz. E neden vazgeçebiliriz? G marka silgiden vazgeçebiliriz mesela. G marka almayalım. Şimdi kalemlerde değişim yapamıyoruz. F marka alalım. Böyle olunca acaba paramız yetecek mi? Hemen kontrol edelim. altmış iki, seksen iki, doksan iki, on yedi yine, yine olmadı. Demek ki biz bu alışverişte B marka defteri tercih edemiyoruz. Hemen B markayı çıkarttık. Buradaki çizimlerimizi de temizleyelim. A marka deftere göre tekrardan bir işlem gerçekleştirelim. A markayı tercih ettik. kırk beş T L. G markayı tercih ettik. yirmi iki T L. Ne yaptı? altmış yedi T L yaptı. Peki bizim daha ne kadar para harcama sınırımız var? yüz T L'ye ulaşmak için otuz üç T L daha harcayabiliriz. Cebimizde otuz üç T L'miz var şu anda sepetimizdeki tutarları düştükten sonra. E marka otuz sekiz T L. Yine onu alamıyorum. Onu tercih edemiyorum. C marka ile D markaya kaldım. İki tane kalem alacağım için. E bunların da fiyatları otuz T L yapıyor. otuz üçten de otuz T L'yi bunlara ayırırsak kalan üç T L oluyor. Şu anda kalan olabildiğince küçük bulduk. Söz olarak anlatmaya çalıştım. Şıklara bakıyorum. Şıklarda üç, altı, sekiz, dokuz var. E o zaman cevabımız bizim üç olmuş oluyor. Anlaşıldı mı? Güzel bir soru. Tamamıyla yorum isteyen bir soru. Varsa anlaşılmayan bir nokta yorumlarda sorularınızı bekliyorum. Altıncı sorumuz. kırk beş kilogram fındığı on sekiz arkadaş aralarında eşit olarak paylaşacakmış. Buna göre hangisi her bir kişiye düşen fındık miktarına denk olan bir kesir değildir diyor. kırk beş kilogram fındığı on sekiz arkadaşa paylaştıracağız. Yani bölme işlemi yapacağız. kırk beş bölü on sekiz.
kırk beş bölü on sekiz şıklarda göremiyoruz. Zaten denk kesir arayışında olacağız. Peki ne yapalım? Genişletelim mi? Sadeleştirelim mi? Şıklara baktığımızda üç tane seçenek bizim ve pay ve paydadaki değerlerimizden küçük. O yüzden sadeleştirelim bana sorarsanız. İlk başta bunu yapalım. Hatta ne yapalım? Olabildiğince en sade halini bulmaya çalışalım. kırk beş ve on sekiz. Şimdi ikiye bölünür mü? Yok, bölünmez. Niye bölünmez? kırk beş çünkü tek sayı. Tek sayı olduğu için ikiye bölünmüyor. üçe bölünür mü diye düşünüyorum. kırk beş üçe bölünür mü? Zor değil mi? Bir kenarda bölsek mi acaba? Bölelim. kırk beşi üçe böldüğümüzde bir kere var. üç kalan bir on beş. beş, beş kere üç on beş eşittir sıfır. Bak tam bölünüyormuş. Demek ki biz burayı üç ile sadeleştirebiliyormuşuz. Ha, neden hemen karar verdim? on sekiz bölünüyor zaten, onu biliyorum. kırk beşi üçe böldük on beş. on sekizi üçe böldük altı. Peki bu sayılar? Ha, B'yi bulmuşuz bu arada. Bakın B oluyor. Daha da sadeleşir mi? on beş ve altı. Evet, sadeleşir. Yine üç ile sadeleşir. üçe böldüm beş, üçe böldüm iki. Ha, bakın bu şekilde A seçeneğini de bulmuş olduk. E şimdi geldik diğerlerini bulmaya. yirmi bölü sekize gidebilir miyim? E, evet, giderim sanki. dört ile genişleteyim. yirmi bölü sekiz. Aa, bulduk. D seçeneği olur mu? Payımız doksan olmuş. Şimdi en başa dönelim. kırk beş bölü on sekize. kırk beşi doksan yapmak için ne yapmamız lazım? iki ile genişletmemiz lazım. O yüzden burayı iki ile genişlettiğimiz zaman doksan olur. Aşağısı otuz altı olur. Ah, aşağıdan kaybetti. Cevabımız burada D seçeneği olmuş oldu. Size küçük bir spoiler vereyim. Şimdi biz burada kırk beş üçe bölünür mü bölünmez mi? Böyle zorlandık değil mi? Bir kenarda bölme işlemi yaptık. Çok değil. Şurada bir iki hafta sonra burada bölünebilme kurallarını öğreneceğiz ve bu sayıların, bu sayılara, yani istediğimiz herhangi bir sayıya bölünüp bölünemediğine hızlıca karar verebileceğiz. Benden size küçük bir spoiler olmuş olsun. Devamı önümüzdeki haftalarda. Yedinci sorumuz. Bir anaokuluna alınan balon, balonların sekizde dördü kırmızı renkliyken sekizde üçü mavi renklidir. Geriye kalan balonlar da sarı renklidir. Alınan balon sayısı kırk sekiz olduğuna göre sarı renkli balon sayısı kaçtır diyor. Hmm. Şimdi anaokulumuz var. Balonların sekizde dördü kırmızı, sekizde üçü mavi, geriye kalanlar sarı. Toplam kırk sekiz balon almışız. Sarı renkli balon sayısını soruyor. Farklı farklı yollardan yapabiliriz tabii ki de. Şu an sizin aklınızda bir sürü yol canlanmıştır veya da farklı yol, ya bir yolla yapmışsınızdır bunu. Ama ben size olabildiğince anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışayım. Kesirin ana mantığı neydi? Bir bütünü belli parçalara ayırıp o parçaların içinden belli bir miktarı almaktı. E o zaman sekizde dördü kırk sekiz tane balonu sekiz eş gruba ayırmamız gerekiyor. E kırk sekizi sekize bölüyorum.
kırk sekizi sekize böldüğümde altı yapıyor. Yani her bir grupta altı tane balon olduğunu söylüyorum. Bunlardan dört tane alacağım. altı çarpı dörtten yirmi dört tane balon. Rengi neymiş bunların? Kırmızı. Kırmızıyı belirttim. Sonra her bir grupta altı balonumuz vardı. sekize bölüyorduk yine. üçü de maviymiş. O zaman altı çarpı üçten on sekiz balon mavi. Geriye kalanlar sarı. O zaman burada toplam kaç tane var? Hemen buraya bir bakıyorum. Buranın toplamı kırk iki yaptı. Toplam kaç balon vardı? kırk sekiz. kırk sekizden de kırk ikiyi çıkarttığımızda altı tane balonun sarı renkli olduğunu söyleyebiliyoruz. Ya böyle hocam kırmızı, mavi bunları bana sormadı. Biz niye hesapladık diyebilirsiniz gayet. Evet, niye bulduk? Farklı yolda yapamaz mıyız? Yapabiliriz. Bakın. Şimdi sekizde dördü kırmızı, sekizde üçü mavi. Bunları topluyorum. Paydalarımız eşit, herhangi bir sorun yok. O zaman paylarını toplarım. Bu yedi bölü sekiz demek. E yedi bölü sekiz düşünün. sekiz tane parça var. Bu sekiz tane parçanın yedi tanesi kırmızı ve mavi renkli. Geriye ne kaldı? Bir parça. Yani bir bölü sekizi sarı renkli oldu. Az önce yaptığımız durumun aynısını tekrar yapıyoruz. kırk sekizi sekiz gruba ayırıyoruz. Her bir grupta altı. Zaten sarı bir grubu olmuş oluyordu. Onun da cevabı A seçeneği. Sekizinci sorumuz. Aşağıda yedi doğrunun ardışık kesişimiyle oluşan bir çokgen verilmiştir. Hangisi yanlıştır diyor verilen ifadelerden. Oluşan çokgen bir yedigendir diyor. Hemen bakıyorum yedi tane köşesi var mı? A'dan başlıyorum saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane köşemiz var. O zaman bu bir yedigendir. E B doğrusu pardon E B doğru parçası çokgenin bir köşegeni olur diyor. E B doğru parçasını çizdiğimizde evet bir köşegen olur. Bu çokgenin yedi tane iç açısı vardır diyor. yedi tane köşemiz varsa yedi tane de iç açımız olur. Çokgenin altı tane köşesi vardır. Hayır. Çokgenin yedi tane köşesi vardır. Bu ifade yanlış. Dokuzuncu sorumuza geldik. Aşağıda üç arkadaşın eş büyüklükteki pizzalardan bir miktar yedikten sonra tabaklarında kalan miktarlar gösterilmiştir. Bu üç arkadaşın en fazla yiyenden en az yiyene doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. E, Cengiz'in kalanı, kalan miktarı altı bölü sekiz ise Cengiz'in yediği miktar iki bölü sekizdir. Özlem'in kalan miktarı beş bölü yedi ise yediği miktar iki bölü yediymiş. Ela'nın kalan miktarı sekiz bölü on ile ifade ediliyorsa yediği miktar iki bölü ondur. Bunu nasıl yorumlarız? Bakın Cengiz önündeki pizzayı sekiz dilime ayırmış, iki dilimini yemiş. Özlem yedi dilime ayırmış, iki dilim yemiş. Ela on dilime ayırmış, iki dilimi yemiş. Hepsi aslında iki dilim yiyor. Ama değişen şey ne? Başlangıçtaki pizzayı böldükleri parça sayıları farklı. Şimdi soruyorum size.
Hep öğrencilerime de anlattığım şekliyle. Bir ekmeği on kişi mi yemek istersiniz? Yoksa yedi kişi mi? yedi kişi değil mi? Çünkü niye bize daha çok parça, payda, daha çok miktarda ekmek düşecektir. O zaman baktığımızda burada en çok yiyen kim olur? Özlem olur. Özlem birinci sırada. Sonra Cengiz olur ikinci sırada. Sonra Ela olur üçüncü sırada. En fazla yiyenden en az yiyene doğru sıralayacağız. Özlem, Cengiz, Ela olmuş oluyor. Cevabımız B seçeneği. onuncu sorumuz. Aşağıda bir kalemin uzunluğunun cetveller ile ölçümü gösterilmiştir. Bir cetvel kullanmak yerine biz uğraşmışız. İki cetvelle bunu ölçmeye çalışmışız. Bu kalemin uzunluğu santimetre cinsinden hangisi olur diyor. Şimdi burada cetvelleri zaten planlı bir şekilde koyduk. Nasıl koyduk? Bakın bunun burada on olan yeri burada dörde karşılık geliyor. Yani şuradan şöyle bir çizgi çizdiğimizde beşten ona kadar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Burası beş santimetre. Sonra dörtten dokuza kadar geliyormuş kalemin ucu. bir, iki, üç, dört, beş. Burası da beş santimetre. Bizim kalemimizin uzunluğu gördüğünüz gibi on santimetre olmuş oluyor. Ölçümleri biz bu şekilde de yapabiliyoruz her zaman. Aşağıda komşu tümler açılar verilmiştir diyor. Komşu tümler açılar. Neydi komşu tümler açılar? Tümler açı toplamları doksan derece olan açılardı. Komşu tümler ise bunlar yan yana duran açılardı. Bir de ne vardı bizim? Bütünler açılarımız vardı. O neydi? Toplamları yüz seksen olan açılar. Ayrımını ben şöyle anlatmıştım geçen sene. Tümler. Burası doksan, bütünler. Heceler aslında. Bu da yüz seksen derece demek olmuş oluyor. Neyse. A B C açısının bütünler açısı kaç derecedir? A B C'yi bir bulacağız. Sonra bir de bunun bütünlerini hesaplayacağız. Bakın acele etmeye hiç gerek yok. Ne istiyor? Bana neler veriliyor? Ben oradan nasıl cevaba ulaşırım? Buna bakmamız gerekiyor. Şimdi komşu tümler açı, demek ki burada iki açının toplamı doksan olması gerekiyor. E birisi yetmiş bir. doksandan yetmiş biri çıkarttığımızda on dokuz yapıyor. Bakın burası on dokuz derece. Şıklarda da duruyor on dokuz. İşaretlememeliyiz işte. Bu açının bütünlerini bulmamızı istiyor. E bütünler yüz seksen dereceydi. Yan tarafta belirttiğim gibi bundan on dokuzu çıkartıyorum. bir, altı, bir. yüz altmış bir derece oluyor cevabımız. Buraya kadar var mı bir sıkıntı? Anlaşıldı mı her şey? Anlaşıldığını düşünüyorum ve diğer sayfaya geçiyorum. Efe, kenar uzunlukları on ve on dört metre olan dikdörtgen şeklindeki arsasına kenarlara uzunlukları aşağıdaki gibi dikdörtgen şeklinde bir ev yaptıracakmış.
Bakın şuranın uzunluğu on metre. Buranın uzunluğu on dört metre. Kenarlara uzaklıkları iki metre. Yukarıdan da aşağıdan da iki metre. O zaman bu evin kenar uzunlukları ne oluyor? iki buradan gitti, iki buradan gitti. Burası on metre oluyor. iki yukarıdan iki aşağıdan gitti. Burası altı metre oluyor. Bizim dikdörtgen şeklindeki evimizin kenar uzunlukları on metreye altı metre oluyor. E buradan alanımız ne olur? Dikdörtgenin alanı neydi? Ardışık kenarların çarpımıydı. altı çarpı ondan cevabımız altmış metrekare olmuş oluyor. on üçüncü sorumuz. Uzunluğu üç metre olan bir duvar, uzunluğu on beş santimetre olan süsleme kağıtları ile süslenecektir. Buna göre bu iş için kaç tane süsleme kağıdı gereklidir? Şimdi birimlerimiz farklı. Duvarımızın uzunluğu üç metre, kullanacağımız süsler on beş santimetre. üçü on beşe bölemeyiz. Metreyi santimetreye bölemeyiz. Aynı birime getirmemiz gerekiyor. Peki neydi? bir metre yüz santimetreydi. Bakın sizlerin bunları bildiğinizi varsayıyor sistem. Yeni müfredat. O yüzden ben bunları buraya ekliyorum. Bunlardan sorular çözmeye çalışıyorum. Unutmuş olabiliriz. Hatırlatmak istiyorum. Zaten ders içinde, dönem içinde konusu geldiğinde yine bunlara değineceğiz sizlerle beraber. Peki bir metre üç yüz santimetre ise üç metre nedir? üç yüz santimetredir. on beş santimetre on beş santimetre gidiyoruz. üç yüzü on beşe bölüyorum. Buradan da cevabımız yirmi olmuş oluyor. yirmi adet süsleme kağıdı gerekli bize. on dördüncü sorumuz. Bir kitapçının bir hafta içinde sattığı kitapların türlerine ait veriler grafikte gösterilmiş. Buna göre bu kitapçıda bir haftada satılan toplam kitap sayısı hangisidir diyor. Bakıyoruz. Masal kaç tane satılmış? yetmiş. Roman kaç tane satılmış? elli. Yemek kitabı kaç tane satılmış? yirmi beş. Çizgi roman kaç tane satılmış? otuz beş. Bunları topluyorum. yetmiş artı elli eşittir yüz yirmi. yirmi beş artı otuz beş eşittir altmış. yüz yirmi ile de altmışı topladığımızda yüz seksen. Bu kırtasiyede toplam, bu kitapçıda toplam yüz seksen tane kitap satılmış bir ay, pardon bir hafta boyunca. on beşinci sorumuz bir olasılık sorusu. Bayağı da küçülttüm. Her taraf gözüküyor şu anda. Bir kavanozun içindeki eş büyüklükteki bilyeler gösterilmiştir. Bu kavanozdan rastgele çekilen bir boncuğun mavi olma olayının olasılığını olasılık spektrumunda gösterimi hangisidir? Biliyorsunuz geçen senenin son konusuydu bu olasılık.
Olasılık spektrumumuz vardı. Çizginin sol tarafı imkansız, sağ tarafı kesin olaydı. Tam ortası ise elli elli, yarı yarıya yüzde elli yüzde elli ifadelerini kullanmıştık. Şimdi burada bir deney gerçekleştiriyoruz. Bu deneyde kavanozdan rastgele çekilen bir boncuğun mavi olma olasılığı. Hemen bakıyoruz. Kaç tane mavimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane mavi, üç tane kırmızı var. Mavi sayımız gördüğünüz gibi daha fazla. O zaman mavi gelme olasılığımız ne olur? Daha yüksek olur. Peki kesin midir mavi? Hayır. Mavi kesin değil. Arada kırmızı da var. Gelebilir ki o da. Hani imkansız dediğimiz olay başımıza nasıl geliyorsa. Burada bu durumu en iyi karşılayan seçenek C seçeneğidir. Kesin değil ama yüzde elliden de fazla. Anlaşıldıysa bir sonraki soruya geçelim. Aşağıda kesişen üç doğru verilmiştir. Verilen doğrulara göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. K, M, N doğruları var ve bu doğruların üzerindeki noktaları görüyoruz şu anda. M ve N doğruları birbirine paraleldir diyor. M ve N doğruları birbirine paraleldir. Evet doğru. Çünkü yatay doğrultuda gidiyorlar. K doğrusu M doğrusunu keser. Evet gördüğünüz gibi K doğrusu M doğrusunu B noktasında kesmiş. D E N açısı ile D E N açısı ile B E F açısı B E F açısı ters açılardır. Evet doğru. Sırtlarını birbirine dönmüşler. A B E açısı ile yani şurasıyla C B E açısı C B E açısı farklı bir renkle göstereyim. Burası komşu tümler açılardır diyor. Evet buradaki iki açımız komşu. Doğru. Ama toplamları doksan mı? Hayır. yüz seksen. O zaman bunlar tümler değil, bütünler açı olmuş olur. Cevabımız D seçeneği. Geldik son sayfamıza. dört tane sorumuz var. Aşağıda akış şemasını oluşturan şekiller harfler ile kodlanarak gösterilmiştir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Bu artık birazcık geçen yıl ilk defa öğrendiğimiz algoritma konusunun sorusu. E, ne yapıyorduk orada? Giriş vardı, işlem ekliyorduk, uyguluyorduk. Sonra bizim bir çıktığımız oluyordu veyahut da karar verme sürecimiz gerçekleşiyordu. Orada böyle oklar çıkartıyordu. Evet, hayır olayı vardı. Evetse buradan git, hayırsa geri dön, ona göre tekrar bir daha işlem yap. Yani bir algoritma oluşturuyorduk. Robotik kodlama mantığı vardı burada. Hatta şu meşhur videoyu izlemişsinizdir siz de. Sandviç yapma videosunu. Oradaki adımların sembollerle gösterimi aslında burada. Hangisi doğrudur diyor. C şekli işlem şeklidir. A şekli evet hayır gibi karar verme süreçlerinde kullanılır. E şekli çıktı olarak yansıtılacak bilgiler için kullanılır. D şekli sisteme dışarıdan veri girişi olduğunu ifade eder. Bakın burada karıştırarak sordum. Şimdi A şekli bizim Giriş. Yani giriş dediğim başlangıç. Başla, bitir. Bu. Giriş, başla. B şeklimiz ise işlem şekli. Bu bizim işlemlerimizin yapıldığı şekil. C şekli ise burada dışarıdan veri girişi yaptığımız şekil. Yani dışarıdan herhangi bir veri getiriyorsak bunu C'nin içinde yazıyoruz. D şeklimiz ise bizim evet, hayır, doğru, yanlış şeklindeki karar verme sürecimizin şekillendiği şekil olmuş oluyor. E şeklimiz ise bizim çıktımız olmuş oluyor. En sondaki çıktı sürecimiz. O zaman cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. on sekizinci sorumuz hangisi uygun bir araştırma sorusudur diye soruyor. Efe'nin en sevdiği renk nedir? Bakın bu bir araştırma sorusu mu? Hayır, değil. Neden değil? Çünkü bir kişiye ait bu soru. Farklı kişilere sormamıza gerek kalmıyor. B seçeneği Bilecik ilinin kaç tane ilçesi vardır? Bu bir araştırma sorusu mu? Hayır, değil. Açarsın, bakarsın ve biter. Herhangi bir çaba göstermene, ekstradan bir uğraş gerektirmene gerek yok bu soruda. altı A sınıfının dersine giren öğretmenler kimlerdir? altı A sınıfına e, bakarsın ders programına. Ders programından derse kimin girdiğini çok rahatlıkla görebilirsin. Yani bir araştırma sorusu olmamış olur. D seçeneğinde Cumhuriyet Ortaokulu öğrencilerin en sevdiği spor dalı. Hmm, bak burada ne yapacaksın? Bütün öğrencilere gidip tek tek konuşacaksın. Futbol mu futbol, voleybol mu voleybol, basketbol mu basketbol. O zaman bu çok güzel bir araştırma sorusu olur. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi çemberin temel elemanlarından birisi değildir diyor. Çap var mı çemberde? Evet var. Merkez var mı? Var. Yarıçap var mı? Var. Köşegen var mı? Yok. Çünkü niye? Çemberde köşe yok. O yüzden cevabımız B seçeneği. yirminci sorumuz altı A sınıfındaki öğrencilerin hangi ayda doğdukları ile ilgili yapılan araştırmanın sonucu aşağıdaki nokta grafiğinde özetlenmiştir. Nasıl yorumlarız bunu? Hemen Ocak ayında bir öğrencimizin doğduğunu söyleyebiliriz. Şubat ayında üç, Mart ayında iki, Nisan ayında üç, Mayıs ayında iki, Haziran ayında bir, Temmuz ayında üç, Ağustos ayında dört, Eylül ayında iki, Ekim ayında iki, Kasım ayında bir, Aralık ayında sıfır kişi doğmuş bu sınıfta. Şimdi buradaki doğum günlerini mevsimlere göre özetleyeceğiz. Yani ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Peki hangi aylar ilkbahardı? Mart, Nisan, Mayıs. Burası ilkbahar. Haziran, Temmuz, Ağustos yaz. Eylül, Ekim, Kasım sonbahar. Ocak, Şubat, Aralık'ta kış aylarımız olmuş oluyor. Şimdi ilkbaharda kaç tane öğrencimiz varmış doğum tarihi olan? iki, üç, iki topladım yedi. İlkbahar yedi. İlkbahar altı demiş. Gitti.
sekize çıkmış gitti. yedi. Evet. A ve D kaldı. Sonra yaza bakıyorum. bir, üç, dört topladım sekiz. Yazayım sekiz, yazayım sekiz. Ayrıma gidemedik. Sonbahara bakıyoruz. iki, iki, bir topladım beş. Burası beş. Burası altıya karşılık geliyor. D seçeneği elenmiş oldu. Cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Evet, bu şekilde de yirmi sorunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğenmeyi, bir arkadaşınıza da göndermeyi unutmayın. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir yıl boyunca inşallah hep beraber olacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.